Bu videoda kırmızı kıyafet nasıl yaparız onu göstereceğim. Ve evet, yükseltme başarılı. Bayağı da bir özellik aldık. Gördüğünüz gibi Epic kırmızı kostüm geldi. Hemen giyelim. Replace. Ve gücümüz üç bin üç yüz on dört arttı. altmış K küsür olduk. Gerçekten evet, kıyafet burada. Müthiş bir olay. Epic kostüme siz de bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bakın daha demin anlatmıştım. iki barda oldu. Üçüncüsü boş. Level bire düştü. on K gücünde. Yakından bakalım. Gayet güzel.